Limonlar, limonlar. Maşallah limonlar. Vallahi maşallah. Çiçekleri de var. Limon, sulu sulu limon. Evet. Bafra. Karpuzlu köyüne geldik gene. Limonların güzelliğine bak. Maşallah. <clears throat> Horozlar, tavuklar. Maşallah, maşallah diyelim. Kış ayı olduğu için Aralık 5. Tabii ki ağaçlarda yapraklar olmaması normal. Evet, burayı yazın çekmiştim teyzemin evi. Hafize teyzemin. Bafra'da. Karpuzlu köyü. Of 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 of, burada da var. Mandalina. Karadeniz'de de mandalina oluyor. Zaten Rize tarafta var. Temiz hava, mis gibi.
Evet, Samsun Bafra Kolay istikametine doğru gezmeye geldik. Bugün bu güzel köyde çekim yapıyoruz. Hava çok güzel. Doğada iç içe. Şöyle gördüğün zaman şöyle etrafa görüyorsun tavuklar ve ben. Vallahi yem istiyorlar. Beni bekliyorlar. Hepsi.
5'te gidiyorum Hasan abi ben dedi. İşim var deme bana. Adam işin mi var da gidiyorsun diyeceğim.
Enişte ne yapıyorsun?
İyi, abi burada az bir işim var.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok, sağ ol.
Teyzem kıldın mı namazı? Traktör. Bunlar yem mi bekliyor? Yem mi bekliyor bunlar?
Bunu da beğenmiyorlar ha.
Neyi?
Otları beğenmiyorlar.
Onlar öyle
Enişte ben ne tarafa gidersem o tarafa döndürüyorum bak.
Ha, onlar şimdi seni bir şey.
<laughs> Onu çeviriyorum bak.
Ha, seni takip ediyor. Bu da ayrı bir şey.
Aynen, hastalık bu ya. Evet, Bafra'dayız. Samsun.
Evet.
Bunlar yaz kış açıyor herhalde ya.
Bu sene havanın şartlarından dolayı sanıyorum.
Evet, baksana. Yani. Vallahi konuşuyor. Evet, Bafra Karıncak köyündeyim. Teyzemlerin orada. Teyzemle gezmeye geldim. Kışın. Aralık 5. Burada havalar çok iyi. Hala çiçekler duruyor. Tarlalar var. Bunlar da beyaz lahana, kelem. Böyle güzel bir yerdeyim. Hala yemyeşil, doğanın içinde. Burada mandalina, portakal, limon, her şey oluyor. Görüyorum. Mandalinalar. Az da olsa ufak da olsa.
Şımarık seni salayım mı biraz tur at.
Şımarık ısırıyor mu enişte?
Isırmazsa oyun oynar. Üstüne atlar benden oyna diyor.
Oo.
Mandalinaları çektin mi?
Çektim çektim. Ya limonlar da maşallah çok iyi var ya. Abi böyle bir şey yok yani ya. Harika vallahi maşallah. Çiçekleri de üzerinde ha. Çiçekleri de üzerinde hala. Vallahi mandalina, limon. Bunlar limon tabii ki. Evet, Karadeniz'de Samsun Bafra Ovası burası. Karıncak'tan giriliyor. Karpuzlu Köyü. Güzel bir yer.
Oradan şey, Serdar oradan limon alacağım ben.
Ne? Ya yok, ne yapayım, limondan her yerde var.
Salata yapar.
Limon. Evet.
Akşam sonra hep salata.
Evet. Eniştem şimdi köpeğin yanına gitti. Onun yanına gidiyorum.
Serdar, 5'te gidecekmiş işte, Niyazgil yanına da uğrayalım onu.
Efendim teyze? Fark etmez ya. Buradayız nasıl olsa uğrarız.
Şimdi
Evet, yemliyor musun enişte bunları? Savaşıyorlar, yarış ediyorlar birbirleriyle.
Aha.
Bu bağlı mı?
Yani.
Bunun adı ne enişte?
Şımarık.
Evet, şımarık. Ne haber şımarık? İyi misin şımarık? Oyun mu istiyorsun sen? Ama ben oynayacağın kişi ben değilim. Evet, şımarık oyun istiyor. Susadın mı? Ne oldu?
Beni sal diyorsunuz ha.
Ben kaçayım onu salladım.
Yani kaçma kaçma. Sen böyle çekim yapsa de o seninle oynar. Gel. Yok. Şey, bak üstünü pislamamış. Şimdi üstünü değiştirdim. Sırf seni salacağım diye değiştirdim. Ha. Hadi fırla. Fırla.
<laughs> Şımarık ne yapıyorsun? Şşt, şşt, şşt.
Hadi. Hadi. Git.
Evet.
Git. Git diyorum.
Şımarık git git o tarafa git hadi. Git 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 git. Koş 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 koş.
Şşt, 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 şşt. O tarafa git, o tarafa git. <laughs> Şımarık. Oo, koş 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 koş. Vay. Şşt, şşt. Şımarık. Oo. Senden iyisi yok vallahi. Saldın. Ne yiyorsun? Ha? Şşt. Ne yiyorsun? Bunun cinsi ne enişte? Evet şımarık. Senin yuvana ben gidiyorum.
Gel, gel, gel.
Odunları yapmışsın enişte.
Yaptık. Bunlar gelecek yeri yakılacak odunlar.
Niye açıkta? Zararı var mı açıkta olmasının?
Yok, kurusun diye.
Ha şu ne ağacını kestin orada?
Çınar. Gel, gel.
Yaşlanmış herhalde. Çınar ağacını. Çınar ağacı. Kesilmiş. İhtiyacını bu şekilde karşılıyorsun burada. Tabii yazın yemyeşil buralar. Hep meyve ağaçları burada. Odunlar hazır.
Bak burası da töngel ağacımız. Gel çek.
Evet, töngeli gördüm.
İyi, çok da güzel Serdar.
Evet, bu siyahlar ne?
Ha?
Bu siyahlar.
Dur, tavukları bir çıkarayım da.
Eniştem tavukları kovalıyor.
Bak şimdi buradan girdi ya, buraya arıyor.
He, aynı yere. Buralara yumurtluyorlar mı?
Buraya yumurtlamadım.
Evet, muşmula ağacını İstanbul'da muşmula deniyor. Bizim burada töngel.
Evet.
Evet, muşmula ağacımız.
Muşmula Sosyetesi.
Evet, muşmula <laughs> sosyetesi. Kalmamış, bu tarafı toplamışsın.
Aha. Ama abla çok
Ağaçta. Evet. Doğada her şey oluyor. Bakarsan, verirsen, dikersen, ilgilenirsen her şey olur. Evet, ben de bir tane yakaladım. Onu almaya çalışacağım. Alabilirsem şurada. Gördünüz mü? Şu. Evet, ben bunu koparıyorum. Daha bu göynümemiş ama ya. Göynümemiş daha.
görmez ya.
Harika. <clears throat> Ceviz ağacı mı?
Dur. Şey abi, şey Serdar.
Ha.
Gel.
Evet.
Dur, bağlayacağım seni. Kalk. Kalk. Gel. Gel. Şımarığı şimdi yerine monte ediyoruz.
Güneş vuruyor ya. Akıllı hayvan ama.
Oo. Hadi git su iç. Su iç.
Hadi gel. Geç su iç, su.
Git su iç. Git gel gel gel. Gel. Git git su iç, tamam.
Şımardı.
Ya adı şımarık ya. Tamam. Tamam.
Akıllı hayvan ama.
Hafize sana çorba getirecek. Hadi.
Vay.
Gel. Geç geç.
Buna ne enişte, yumurta mı?
Yumurta şeyi, tavukların kümesi.
Ha, gir, burayı göstersem olur mu? Şöyle yumurta var mı bakayım?
Yok yok.
He, yumurta kalmamış.
Hı hı.
Evet şımarık, hadi görüşürüz. Hadi şımarık. Vay şımarık. Hadi bay bay.
Tamam, sizin yeminizi verdim.
He. Evet, tertemiz bir hava. Burası Bafra Ovası. Zaten güneşten çok dümdüz. Dağ yok, tepe yok. Teyzemlerden çıktım. Dayımların evine doğru gidiyorum. Dümdüz ufuk ve güneş. Evet, pirinç tarlası. Lay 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 lay. Öyle bir yerden geliyorsun. Arabayla gelebilirsin. Karnabahar tarlası. Evet, beyaz karnabaharlar bunların içinden çıkıyor. Şu an biraz çamurlu, girmek istemiyorum. Evet Niyazi abi. Evet. Niyazi abinin evi. Girelim bakalım bahçesine.
Evet gençler. Ne yapıyorsun ha? Kim var orada? Evet. Evet, Karpuzlu köyündeyim. Şu an çekim yapıyorum. <laughs> Niyazi abi ne yapıyor? Evet, görüyorsunuz bir köy evi. Tadilat <laughs> çekiyor. Geliyorum. Niyazi abi ne haber? Evet, gün batıyor.
İyi mi samanı? Ya, arabaya sığdı değil mi 8 çuval? Ha iyi canım. Vay anasını. Samana bak ya.